Herkese merhaba. Bu işi paylaştığımda birçok arkadaş bana mesaj gönderdi. Hatice Hanım çok ince sargı atma yapmaz mı? Arkadaş, arkasına yapıştırıcı kullanıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Kumaşınız nedir diye çok sordunuz. Ee, ben de sizlere hazır çekim yaparken bu videoyu paylaşmak istedim. Öncelikle gördüğünüz gibi sargılarım ince değil arkadaşlar. Sıkı sargı. Buradaki güpürün detayına göre bu kadar kalın sargıyı kaldırıyor. Daha kalınını çirkin bir görüntü olur. Şöyle arkasını çeviriyorum. Hiçbir şekilde atma yapmaz. Yapıştırıcı yok. Kumaşım fay kumaş. Neden size e, doğru kumaş dediğimi şöyle göstermek istiyorum. Eğer ki ben bu işi Osmanlı ipeğinde yapsaydım, zaten Osmanlı ipeği olduğu yerde atan bir kumaş. Yapanlara saygı duyuyorum. Beni sakın yanlış anlamayın. Bu şekilde ben fay kumaş kullandım. Şimdi bu kumaşı bu e, işte kullanabilirim. Ama bu kumaşı kullanamam arkadaşlar. Bakın çok güzel seccadeler dikiyoruz. Ama bu kumaşı kullandığımda zarf bohça hazırlıyorum. Şöyle sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah sizlere için de güzel bir video olmuştur.